Şimdi pazar günü bize çıkış verildi, çıkın dediler.
Yapmamız gereken neyse yapalım.
Maraş, Malatya, Hatay, Antep, Gaziantep, Antep, Urfa, yani AK Parti'ye verdi diye bize bunu mu reva gördüler?
Yerlere gidin. Arkadaşım çekim yapıyor.
Kesinlikle yapamazsınız.
Aynen. Bir şey konuşamam ben.
Yani ama biz, beni o, orası ilgilendirmiyor. Ben sizinle konuşuyorum.
İşinize gelmediği için hiçbir şey konuşamıyorsunuz zaten şu an.
Yani bu bizi kapıya koymak.
İşinize gelseydi konuşacaktınız.
Konteynerimiz yok, bir şeyimiz yok.
Türkiye'de.
Ama bir açıklama yapsaydınız Semra Hanım bize, bizi kapıya koyuyor koymak.
Rahat olursun.
Açıklama yapmak istemiyorum. Niye?
Neden?
Arkadaşım şu anda çekim yapıyor.
Ya o arkadaşımın sorunu, ben kendim bilmek istiyorum, bilmek istiyorum.
Açıklama yaparım. Benim sorunum bir de. Benim sorunum da kapıya konmadınız arkadaşım.
Biz kapıya mı konduk şu anda? Nereye?
AFAD'a gideceksiniz.
Belediye bizi bir yere mi yerleştiriyor?
AFAD'a gideceksiniz. AFAD sizi yerleştirecek.
Ama biz AFAD, ama biz AFAD'la gelmedik. Bizi belediyenin araçları
Bizi buraya belediye misafir etti.
AFAD'a geldiniz.
belediye, hayır belediye.
AFAD sizi bize yönlendirdi.
Tamam da biz
Yani neyi çekiyorsunuz ben onu da anlamıyorum.
Rezilliğinizi, sizin rezilliğinizi
Ne demek rezilliğinizi ya?
evet biz kap Şimdi AFAD nerede o zaman?
çekiyoruz. Siz hak ediyorsunuz çünkü.
Madem biz AFAD muhatap alacağız.
Siz işinize gel, ora ilgili yerler karar verir.
Benim üst yönetimim kararı size ilettim. Pazar gününe kadar AFAD'da gidersiniz.
Şimdi şey anlamadım. <clears throat>
AFAD sizi yurtlara yerleştirecek.
Şimdi bizi AFAD mı çıkarıyor, belediye mi çıkarıyor?
Yurtlarda.
Semra Hanım, bizi kim çıkarıyor buradan? AFAD mı çıkarıyor, onları muhatap alacağız? AFAD niye biz burada değil o zaman? Bizi AFAD'a devrediyorsanız AFAD neden burada değil o zaman mesela?
Murat Bey, AFAD'a gideceksiniz. Murat Bey.
Niye gidelim? Biz buraya belediye tarafından yerleştirildik.
Biz gitmiyor. Niye karakol, niye polis, hepsini getir.
Siz kendi çantalarınızla yemek getirmediniz mi buraya?
Tek, tek gitmiyor burada.
AFAD, AFAD'ın, AFAD'ın çantalarıyla mı geldiniz biz buraya geldiğimizde? AFAD'ın yardımlarını mı gösterdiniz bize? O zaman da deseydiniz AFAD bize yardım ediyor, biz de size.
İşlerine gelmiyor.
Bize devlet gönderdi, devlet aldı.
Şimdi AFAD değil mi? Bu Büyükşehir Belediyesi'nin büyük bir ayıbıdır. Hem de çok büyük bir ayıp. Bizim konteynerlarımız yok ya. Bizim çocuklarımız burada okula gidiyor. Siz bizi kapıya koydunuz ya. Madem bir güzellik yaptınız, seçime kadar mıydı bizimle işiniz?